Merhabalar arkadaşlar. Ben 3B Eğitim Kurumları Kimya Öğretmeni Hafize Torgay. Bugünkü dersimizde 8. sınıfların kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız eğer fiziksel ve kimyasal değişimlerin testlerinde kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Test 5'in birinci sorusundayız arkadaşlar. Günlük hayata uygulama sorusu, yani günlük hayatta karşımıza çıkan örneklerden hangileri fiziksel değişim, hangileri kimyasal değişim, onlara bakacağız. Fen bilimleri laboratuvarlarında öğrenciler tarafından aşağıdaki deneyler yapılmıştır demiş. 3 tane deney yapmış ve öğrencilerin yapmış olduğu deneylerle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Ulaşılamaz kelimesine dikkat ediyorsunuz. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Birinci de tebeşiri toz haline getirmiş. Sadece ne yapmış? Tebeşirin kimyasal kimliğini vesairesini hiçbir şeyini değiştirmeden sadece toz haline, yani görüntüsünü değiştirmiş. O zaman fiziksel değişimdir diyebilirim. Fiziksel olarak adlandırıyorum. Demir çubuk ısıtılarak uzatılıyor. Sadece ne yapıyor arkadaşlar? Uzatılıyor, boyu uzuyor. Herhangi bir kimyasal değişim gözlenmiyor. Bunda da aynı şekilde fiziksel değişim dedik. Evet, bir diğerine baktık. Kağıt yanarak kül haline getiriliyor. Bak, kağıt yanarak kül haline getiriyor. Kağıttan küle geçtiğim için külün maddesi bambaşka. Kağıdın maddesi ise bambaşka. Külün yapısı ile kağıdın yapısı birbirinden tamamen farklı. Demek ki ne meydana geliyor? Kimyasal değişim meydana geliyor. Hemen baktık. Ulaşılamaz dediği için şekil 1'deki tebeşir tozu fiziksel değişime uğramıştır. Doğrudur, fiziksel değişime uğramıştır. Şekil 2'deki demirin fiziksel özelliği değişmemiştir demiş. Fiziksel özelliklerinde herhangi bir değişim yok arkadaşlar, doğrudur. Şekil 3'te yeni maddeler oluşmuştur. Kağıttan kül oluşmuş, doğrudur. Verilen 3 deneyde de maddenin iç yapısı değişmemiştir demiş. Üçüncü deneye baktığınız zaman maddenin iç yapısı ne yapıyor arkadaşlar? Değişiyor. O yüzden D şıkkımız yanlış olacak. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Demirin nemli bir ortamda bekletildiğinde paslanmasından bahsetmiş. Demirin nemli ortamda bekletildiğinde paslanması demek, oksijenle reaksiyona girmesi demek. Demir paslanırsa eğer arkadaşlar kimyasal bir değişim meydana getirir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bakıyoruz. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisinde gerçekleşen değişim verilen örnekle benzerlik göstermez? Kimyasal değişimden bahsettik. Demek ki bir ne arıyoruz? Fiziksel değişim arıyoruz. Sütün ekşimesi, sütten bambaşka bir madde meydana geldiği için kimyasal. Mumun yanması, yanması bakın. Erimesi deseydi fizikseldi ama yanması dediği için nedir arkadaşlar?
Kimyasal. Deniz suyundan tatlı su elde edilmesi. Deniz suyu tuzlu bir sudur. Eğer içerisinden tuzu alırsanız geriye sadece tatlı kısmı kalacaktır. Yani aslında fiziksel bir değişim, yani suyun yapısında herhangi bir değişim yapmıyoruz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Tuzu sudan geri çekiyoruz. Yani fiziksel bir değişim meydana getiriyoruz. Hamurun mayalanması, mayalanma olayı ise arkadaşlar kimyasal bir değişimdir. Mayalanmaların hepsi kimyasaldır. O yüzden Ceyhan bizim cevabımız oluyor. Bir sonraki sorumuza geçtiğimiz zaman, bir sonraki sorumuzda yine 3 tane deney yapılmış ve laboratuvar ortamında yapılan deneyler ve sonuçları aşağıda verilmiştir demiş. Bu deneylerden elde edilen sonuçlara göre bu olaylarda hangileri ortak değildir demiş. Ortak değildir arıyorum bakın. Kimyasal olayların gerçekleşmesi. Bir bakalım bunlar kimyasal mı yoksa fiziksel mi? Kabartma tozuna sirke ilave etmiş ve gaz kabarcıklarının çıktığı gözlenmiş. Bir olayda, bir şeyde gaz çıkışı gözleniyorsa ben ona direktman ne diyordum arkadaşlar? Kimyasal değişim diyordum. Hemen geçtim ikinciye. Hidroklorik asit üzerine sodyum hidroksit döküldüğünde tuz ve su oluşması. Bakın hidroklorik asit HCl, sodyum hidroksit NaOH, ikisi tepkimeye girmiş. NaCl artı suyu oluşturmuş. Ben kimyasal tepkimeyi yazabildiğime göre, asit ve baz tepkimeye girip tuz artı su oluşturduğuna göre bu bir nedir arkadaşlar? Tabii ki kimyasal bir değişimdir. Hocam ben bu tepkimeyi böyle yazamazsam ben bunu nereden bileceğim derseniz, tepkimeyi yazdığımız zaman ya da yazmasak bile arkadaşlar hidroklorik asit üzerine sodyum hidroksit dökülüyor. Biri asit, biri baz, tuz artı su oluşuyor. İki tane farklı madde oluşuyor. İki tane madde tepkimeye giriyor. İki farklı, tamamen farklı maddeler oluşturuyor. O yüzden kimyasal değişimdir dedik. Dilimlenen elma bir süre açıkta bekletildiğinde kararıyor demiş. Uzunca bir süre bekletirseniz çürümeye gider arkadaşlar. Bu da nedir? Kimyasal bir değişimdir dedik. Üçü de kimyasal olduğuna göre kimyasal olayın gerçekleşmesi ortaktır. Yeni maddenin oluşması, her birinde yeni bir madde oluşuyor, ortak. Maddelerin sadece dış görünüşünün değişmesi. Bakın ben 1 ve 2'de dış görünüş değişiyor mu değişmiyor mu bilemem. Ama üçüncüde dış görünüş değişiyor. Sadece üçüncü için geçerli bir madde. Yalnız 3 hepsi için ortak olmayan cevabım olacak. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi sonucu maddenin kimliği değişmiştir? Kimliği değişmiştir diyorsa ne arıyorum ben gençler?
Kimyasal değişim arıyorum. Hemen bakıyorum bunlardan hangisi kimyasal değişim? Etten kıyma olması. Sadece şekli değişiyor mu? Tabii ki. Demek ki fiziksel. Yoğurttan ayran olması. Yoğurdu siz çırparak içerisine biraz da su katarak ne yapıyorsunuz? Ayran elde ediyorsunuz. Yoğurt biraz daha kıvamlı hali, ayran biraz daha akıcı hali. O yüzden fizikseldir. Buzdan su elde edilmesi. Buz eridiği zaman su oluşturuyor. Sadece hal değiştiriyor. Demek ki fiziksel. Ama üzümden sirke elde edilmesine baktığımız zaman üzümle sirke tamamen birbirinden farklı bakın. Tamam, üzümden elde ediyorum ama üzümle hiçbir alakası yok sirkenin. Sirkenin tadı, kokusu, rengi veya işte sıvı olma hepsi değişik. O yüzden nedir arkadaşlar? Kimyasal değişimdir dedik. Kimliği değişmiştir dediğine göre ne arıyordum? Kimyasal değişim arıyordum. Yalnız 4 olacak, yani Adana olacak cevabımız. Evet, bir sonraki sorumuza geçtiğimiz zaman şöyle bir sonraki sorumuza geçiyoruz inşallah. Bir sonraki sorumuza geçebileceğiz inşallah. Şöyle bakalım gençler. Tahtamızda bir hata oldu. Hemen açıyoruz tahtamızı geri. Evet. Geçeceğini umuyorum. Evet, şimdi 5. sorumuza devam ediyoruz. 5. sorumuzda yukarıda bazı olaylarda gerçekleşen değişimler tanecik modeliyle verilmiştir demiş. Buna göre verilen olayların değişim türü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın, birinci olaya bakıyorum. Birinci olayda pembe ve mavi moleküllerim var. İkisi birleşip bambaşka bir molekül oluşturmuşlar. Demek ki nedir arkadaşlar birinci olayım? Kimyasaldır. İkinci olayıma bakıyorum. Mavi ve pembe moleküller var. Karıştırılmışlar ama baktığınız üzere herkes kendi molekülüyle duruyor. Yani maviler birbirinden ayrılmamışlar. Pembeler de birbirinden ayrılmamışlar. O zaman nedir? İkinci olayım fizikseldir. Üçüncü olaya baktığım zaman arkadaşlar pembe ve mavi moleküller var. Karıştırıldığı zaman nedir? Bambaşka bir molekül meydana getirmişler. Demek ki kimyasal. Ne arıyorum ben? Buna göre verilen olayların değişim türü hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Kimyasal, fiziksel, kimyasal olacak. Kimyasal, fiziksel, kimyasal olan sadece Ceyhan olmuş oluyor. Altıncı sorumuza bakıyoruz.
Yukarıda bazı olaylar tanecik modeliyle gösterilmiştir demiş. Buna göre verilen modeller aşağıdaki olaylardan hangisine ait olabilir? Bakıyorsunuz şimdi bak. Pembe ve mavi moleküller var. Bambaşka bir molekül meydana getirmişler. Yani kimyasal. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Pembe ve mavi moleküllerim var. Sadece yerleri değişmiş. Herhangi bir etkileşim gözlenmemiş. Demek ki fiziksel. Ki birini kimyasal, birinde fiziksel değişim arıyorum. Peynirin küflenmesi kimyasal mı? Evet. Kağıdın yırtılması fiziksel. O halde cevabım ne olmuş oluyor? Adana olmuş oluyor. Yedinci sorumuz biraz uzunca bir soru. Kırılma, yırtılma, ezilme, erime ve donma gibi maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim denir. Ekşime, yanma, küflenme, çürüme ve mayalanma gibi maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir demiş. Bize burada kimyasal ve fiziksel değişimi tanımlamış. Yukarıda bir buğday bitkisinden ekmek yapımına kadar olan aşamalardan bazıları sırasıyla verilmiştir. Bu aşamalarda numaralarla gösterilen uygulamalar aşağıda verilmiştir demiş. Buna göre numaralandırılmış bu uygulamaların fiziksel veya kimyasal değişime sebep olduğu belirlendiğinde hangisi doğru olur? Buğday bitkisinden buğday tanesi. Nedir bir? Fizikseldir. Buğday tanesinden un eldesi. Buğday tanesini iyice ezerseniz sadece ezmeyle ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Unu elde ediyorsunuz. Yani fiziksel. Undan mayalanmış hamur. Mayalandırıyorsunuz bakın. Ne yapıyorsunuz? Kimyasal bir işlem yapıyorsunuz. Mayalı hamurdan ekmek elde ediyorsunuz. Yani pişirme işlemi. Pişirme işleminin hepsi nedir? Kimyasaldır. O halde 1 ve 2 fiziksel, 3 ve 4 kimyasal olacak arkadaşlar. Cevabımız Bolu. Bir sonraki yere geçtik. Şöyle büyütmeye çalışalım sorumuzu. Evet, kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkimeye ait tanecik modelleri yukarıda gösterilmiştir demiş. Bakın mavi ve yeşil moleküller tepkimeye girerek bambaşka bir molekül oluşturmuşlar. İfadelerden hangileri doğrudur demiş. Tepkime sonucunda yeni bir madde oluşmuştur. Evet, mavi ve yeşilden yepyeni bir madde oluşmuş. Doğrudur. Tepkime sonucunda oluşan madde tepkimeye giren maddelerle aynı özelliklere sahiptir. Aynı özelliklere sahip olabilmesi için fiziksel değişim geçirmesi gerekiyor. Fakat burada benim molekülüm ne yapmış oluyor arkadaşlar? Kimyasal değişim geçirmiş oluyor. Yanlış. Tepkimede toplam kütle korunmuştur. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde, şunu da yazalım. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Kütle her zaman korunur.
Korunur dedik. O halde bu da doğru. 1 ve 3 doğru. 2 yanlış olacak. Hangisi doğrudur dediği için cevabım bu. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz hemen. Bir grup öğrenci K ve L sıvılarının kütlesini kaplarla beraber şekil 1'de 100 gram olarak ölçüyor. Yani şurada şurası 100 grammış. Daha sonrasında K ve L sıvılarını başka bir kaba boşaltıp bu sıvıların tepkimeye girdiklerinde oluşan bileşiğin kapla birlikte kütlesini şekil 2'deki gibi ölçüyorlar ve 100 gram buluyorlarmış. Yani burası da 100 gram. Değişen bir şey var mı kütlede? Yok. Devam ediyorum. Küçük kaplardan her biri 10'ar gram, büyük kap ise 20 gram olduğuna göre bu deneyi yapan öğrencilerin asıl amacı aşağıdakilerden hangisini ispatlamaktadır? Sadece kütleden gittiklerine göre kimyasal tepkimelerde kütle korunur demek istemiş olabilirler mi? Evet. Renk değişimi, gaz çıkışı veya özelliklerini kaybedip kaybetmesiyle ilgilenmiyorlar bakın. Sadece tartıyorlar. O halde kütleden bahsediyorlar. Cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza geçtik. Aşağıdaki özdeş kaplardan her biri 20 gramdır demiş. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş bize. 80 gram sodyum hidroksit ile 80 gram HCl kapalı bir kabın içinde karıştırılıyor. Aşağıdaki tepkime bakın 80 gram bundan, 80 gram da bundan. Toplamda bakın burası 160 gram oldu toplamda. O zaman burası da ne olacak? 160 gram olacak. Değişen hiçbir şey yok. Neden? Çünkü kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Terazinin dengesi bozulur demiş. Hayır efendim. Terazinin dengesi bozulması gibi bir şey söz konusu değil. Neden? Çünkü başlangıçta da 160 gram maddem vardı. Sonrasında da 160 gram maddem var. HCl ve sodyum hidroksit zamanla azalırken sodyum klorür ve su zamanla oluşur demiş. Bakın sodyum hidroksit ve HCl tepkimeye girer, zamanla miktarları azalır. Bunlar ise ne yapar arkadaşlar? Oluşurlar, yani artarlar. Kabın içinde yeni madde oluşur demiş. Doğrudur. Kabın içerisinde yeni bir madde yani sodyum klorür ve su oluşur. Bunlar doğru. Kimyasal değişim gerçekleşir demiş. İki maddeden bambaşka iki madde meydana geldiği için evet kimyasal değişim gerçekleşir dedik. Cevabımız Adana olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza geçtik hemen. Görselleri verilen olaylarda aşağıdakilerden hangisi ortak değildir demiş. Kömürün yanması, bakın kömürün yanması nedir? Kimyasaldır. Metalin paslanması yine kimyasal. Asit baz tepkimesinden tuz oluşması yine kimyasal.
Hangisi ortak değildir dediğine göre yeni maddelerin oluşması, hepsi kimyasal değişim olduğuna göre hepsinde yeni madde ne yapacak? Oluşacak. Kimyasal tepkime olması. Kömürün yanması dediğiniz kömürün oksijenle tepkimeye girmesi. Metalin paslanması da aynı şekilde oksijenle tepkimeye girmesi. Asit ve bazın tepkimeye girmesiyle tuz artı su oluşması. Bunların hepsinde kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Kütlenin korunması, az önce de yazdırdım. Söyledim, kimyasal tepkimelerde toplam kütle ne yapar? Korunur dedik arkadaşlar. Bu da doğru. Başlangıçtaki maddelerin özelliklerini koruması. Özellik korunmaz. Kimyasal değişimde başlangıçtaki maddelerin özellikleri tamamen ne yapacaktır arkadaşlar? Değişecektir dedik. Cevabımız Denizli olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yukarıda numaralandırılarak verilen kutucuklarda yazılı olaylardan hangileri gerçekleşirken kimyasal tepkime gerçekleşir? Yanma tabii ki kimyasal. Kaynama fiziksel, sıvıdan gaza geçmesi. Fotosentez kimyasal, donma fiziksel arkadaşlar. O yüzden bunu da almıyorum. Solunum kimyasal bir olay, paslanma kimyasal bir olay. 1, 3, 5 ve 6. Bakıyoruz, Denizli şıkkımız da karşımıza çıkıyor. Bir sonraki kısma geçtik. Yukarıdaki tabloda 1, 2, 3. olaylarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakın iki tane molekül var, tepkimeye girmiş, bambaşka bir molekül oluşturmuş, kimyasal. İki tane farklı molekül var, yine kimyasal bir tepkime gerçekleşmiş. Yani kimyasal bir değişim gerçekleşmiş. Üçüncüye bakıyoruz. Moleküller birbirinden sadece ayrılmış. Yani hal değişimi gerçekleşmiş. Yani fiziksel. Birinci olayda toplam kütle değişir demiş. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle değişir mi? Hayır, değişmez. İkinci olayda maddenin fiziksel hali değişebilir. Doğrudur arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde fiziksel haller değişebilir. Doğru, olabilir. 1 ve 3. olayda maddenin atom sayısı ve cinsi değişir. Atom sayısı ve cinsi. Hemen bakıyorum atom sayısına. Bakın 3 tane mavi, 3 tane mavi var birinci durumda. 3 pembe, 3 pembe var. Değişmiş mi atom sayısı? Hayır. Cinsi değişmiş mi? Hayır. O yüzden nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Hangileri doğrudur dediğine göre yalnız 2 olacak cevabı. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bir analiz sorusu. Katı halde olan karbonla gaz halinde olan oksijen tepkimeye girip karbondioksit gazını oluşturmuş. Bunu bize şekildeki gibi göstermiş. Katı haldeki kömürün oksijen gazı ile tepkimesi sembol ve formüller kullanılarak yukarıda gösterilmiştir demiş. Yukarıda verilen tepkimeden de yararlanılarak Kimyasal tepkimelerle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi söylenemez? Hemen bakıyoruz hangisi söylenemiyor. Kimyasal tepkimelerde maddenin fiziksel hali değişebilir. Bakın katıdan gaza geçti. Fiziksel hali ne oldu? Değişti. Doğrudur. Kimyasal tepkimelerde oluşan maddenin özellikleri tepkimeye giren maddenin özellikleriyle aynıdır demiş. Ne alakası var? Biri karbon, biri oksijen, diğeri karbondioksit. Bambaşka bir molekül. O yüzden yanlış. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve cinsi değişmez demiş. Doğrudur arkadaşlar. Maddenin rengi değişebilir. Tabii ki değişebilir. Bu da doğrudur. Ama Bursa cevabımız ne olacak? Yanlış olacak. Bir sonraki soruya geçtik. Grafik yorumlama sorusu. Kapalı bir kapta kimyasal tepkimeye K ve L, bakın K artı L kimyasal tepkimeye girip M'yi oluşturmuş. Başlangıca bakıyorum. Başlangıçta K'dan ne kadar varmış? 12. L'den 20 gram varmış. Başlangıçta M'den var mı? Hayır. Daha sonrasında yani sonuçta arkadaşlar K'dan hiç kalmamış, L'den hiç kalmamış, M'den toplam kütle değişmeyeceğine göre 32 gram oluşmuş olacak. Bu grafiğe göre yorumlayacak olursak bunlardan en uygunu bakın burada toplam kütle zaten 32'den başlamıştı. 32'ye 10 dakika sonra tekrar 32'de kütleyi sorduğu için bize. Tamam 32'den başladım. Başlangıçta 32 gramım vardı. Sonuçta yine 32 gramım var. Kütle değişmedi. Zaman ne yaptı? 10 dakikaya geldi. O halde Bursa diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Toplam kütle ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Bir sonraki soruma geçtim. Yukarıdaki kapta bulunan çinko parçaları üzerine hidroklorik asit maddesi ekleniyor. Zamanla kapta çinko klorür maddesi oluşurken açığa çıkan H2 gazı, bakın gaz açığa çıkmış. Katı parçaları atılmış, gaz açığa çıkmış. Katıdan gaza geçmiş. H2 gazı pistonu iki yönünde hareket ettiriyor. Yani şu piston ne yapıyor arkadaşlar? İki yönünde daha ileri gidiyor. Kapta gerçekleşen olay ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Çinko ve hidroklorik asit tepkimeye girerek bileşik oluşturmuştur. Bakın çinko ve hidroklorik asit tepkimeye girmiş. Yani tepkime aslında şöyle. HCl tepkimeye girmiş. ZnCl2 yani çinko klorürü artı H2 gazını oluşturmuş. Bakıyorsunuz şurası katı, burası nedir arkadaşlar? Gaz halinde. Bunları da yazdık. Bir, iki maddeden bambaşka iki madde oluştuğu için evet.
Kapta sadece hal değişimi olmuştu. Sadece diyorsa yanlış. Sadece hal değişimi olmamış kapta. Yanlış. Kimyasal tepkime de gerçekleşmiş. Kimyasal tepkime gerçekleşirken atom türü ve sayısı korunmuştur. Doğrudur. Atom türü ve sayısı şöyle eğer yazarsak korunmuştur. Kimyasal tepkime sonucu toplam kütle değişmemiştir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Bursa olmuş oluyor. Evet gençler, burada kalıyoruz. Bir sonraki konumuz asit ve bazlar. Asit ve bazların etkinliklerini size bırakıyorum. Etkinlik kısmını siz çözüyorsunuz. Bir sonraki dersimizde asit ve bazların testlerini çözmeye devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.